Bunları da at, onları da kendilerine anı olsun.
Tamam hocam.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Buradaki bir hikaye tez konusu olacak da o yüzden söylüyorum. İnanan adam engel tanımaz. İnanan adam hedefe kilitlidir. Hedeften başka bir şey görmez. Göğsüne ne kadar büyük engeller koyarsan koy, o engelleri hiç görmeyecek. Engellerin ardındaki başarıyı yakalayacak.
Kanoda ilerleyebildiğim yere kadar gideceğim ve olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmeyi planlıyorum. Birinci, nasip olursa birinci olacağım.
iki bin yirmi sekiz Olimpiyat kanosunu alacağız inşallah.
İnşallah.
iki bin yirmi sekiz Olimpiyatlarda şampiyonluğu elime almak istiyorum. Adım Duru Topal.
Çok güzel.
Merhaba, ben Havva Nur Altın. Ee, Kanoda başarılı olana kadar devam edeceğim.
Diyorum onlar içmez hemen. Antrenman devam edecek. Can.